Dünya ve Mars gezegenleri yörüngeleri üzerinde herhangi bir andaki konumları şekilde gösterilmiştir. Bir dünya yılı üç yüz altmış beş gün, bir Mars yılı altı yüz seksen yedi dünya günü olarak hesaplanmıştır. Dünyanın kütlesi Mars'ın kütlesinden büyük olduğuna göre niceliklerin hangileri bir herhangi bir anda dünyanınki Mars'ınkinden daha büyüktür? Arkadaşlar hangi nicelik dünyanın Mars'tan daha büyüktür? Bunu soruyor. İlk önce arkadaşlar e, olayı anlatalım. Güneş dünyayı kendine doğru çeker. Tabii ki oluşan kuvvet kütle çekimidir. Unutmayalım, merkezi kuvvet diye bir kuvvet yoktur. Merkezi kuvvet görevini şu an için arkadaşlar kütle çekim kuvveti gösteriyor. Peki kütle çekim kuvveti eşittir. Bildiğimiz merkezi kuvveti eşitleyerek dünyanın ve Mars'ın çizgisel süratlerini bulmaya çalışacağız. Kütle çekim kuvveti arkadaşlar evrensel çekim sabiti G. E, buradaki güneşin kütlesine M diyelim. Dünyanın kütlesi M dünya bölü ya da gezegenin kütlesi aradaki uzaklığın karesinden bulunur ki burada da M V kare bölü R'den arkadaşlar o dünyamızın gezegenimizin hızı. Tabii ki arkadaşlar kütleler birbirini götürür. Yarıçaplardan bir tanesi gidince arkadaşlar gezegenin hızının karesi eşittir. Evrensel çekim sabiti güneşin kütlesi bölü arasındaki uzaklığın karesi bağıntısından bulunur. Peki dünya ile güneş ikisi aynı ortamda, G yer çekimisi aynı. Aynı güneşin kütlesi etkisi altında kütleler aynı. Peki e, dünyamız Mars'a göre güneşe daha yakın olduğundan çizgisel hız değeri sürati daha büyüktür. Dünyanın Mars'tan daha büyüktür. Birinci ifade doğru. Peki gelelim arkadaşlar eylemsizlik momentine. Arkadaşlar eylemsizlik momenti I ile gösterilir ve dönen cismin dönmeye karşı gösterdiği dirençler M çarpı R kare bağıntısından bulunur. Dünyamızın kütlesi Mars'tan daha büyükmüş. Mars'ın kütlesine bir M kadar diyelim. Dünyanın kütlesi daha büyük anlamında iki M kadar olsun. Arkadaşlar dünyanın kütlesi daha büyük ama daha yakın yakın. Oysa ki diğerinin kütlesi daha küçük ama uzaklığı daha büyük. I'lar hakkında büyüktür küçüktür kesinlik vermeyiz. Üçüncü ifade yanlış. Peki merkezi kuvvet. Arkadaşlar merkezi kuvvetinin denklemi M V kare bölü R'dir. Bunun üzerine yorum yapalım. Dünyamızın arkadaşlar kütlesi büyük, hız değeri büyük, yarıçap değeri küçük olduğundan merkezi kuvvet değeri tabii ki büyüktür arkadaşlar Mars'a göre. İkinci ifade doğru. Cevap şıkkı bir ve iki D'dir.